Yani normal nedir?
Simit sever Simit sever, simit sever misiniz?
Ha? Bayılırım.
Emine Hanım NewYork'ta dağıttırdı.
Öyle mi? A, iyi bir şey yapmış. Bizim kültürümüz sahiden, eee, simit, çay vazgeçilmezleridir ya bu top.
Şimdi bakın, simitin orijini hocam Rumlara dayanıyor, Yunan, Kuluri. Biri çıkar Türk breakfast'ı diyorsun ama bu işin orijinali Rumların falan der.
Cumhuriyet'le Osmanlı ilişkileri netleşmemiştir.
Yani bir gastronomi uzmanını karşılarına alıp aklı başında birini sormuşlar mı mesela biz Türk mutfağı tanıtmak istiyoruz. Osmanlı olsun, yeni dönem olsun, ne tanıtalım? Şimdi çay diyorlar hocam. Çernobil'den sonra çayı ulusal içecek yaptı. Osmanlı'da çay man yok, kahve içiyor herkes mesela. Yani ondan sonra satılamadığından dolayı Türkiye'de öyle çay içme yüzdesi yükseldi.
Adam
Yani bu böyle tradisyon dedikleri şeyler o kadar tradisyon şey değil. Gene muhaliflik yaptım yani her şeye.
Evet, yapma, yapma.
Yapacağım.
Bak ondan sonra hastalanıyorsun.
Yapmasam da hastalanıyorum. Onunla ilgisi yok. Ama simit dağıtmış. Hocam böyle bir şey var.
Hastalığa bayılırım. Simit konusu harika bir şeydir. Yani Türkiye senin için ne dendiğinde gerçekten büyük bir çoğunluk için simittir ya. Yani bir şekilde onun da Ankara simidi, işte bilmem İstanbul versiyonu, içine, eee, pekmez pe pe pekmez konanı filan filan ama çıtır çıtır sahiden olağanüstü bir yiyecektir.
İzmir gevreği.
Evet.
Desteklediniz yani siz bu simit olayını, öyle anladım.
Ya simit bence simit tartışma dışı benim için.
Döner pahalı olurdu hocam. Düşünebiliyor musun? Times Meydanı'nda döner yapıyorlar falan.
Şimdi dönerde de sıkıntı var mesela. Döner Almanya'da çok, ııı, sahiden benimsenmiş bir yiyecek.
Ama Türklerden dolayı benimsendi. Koy İmam Bayıldı'yı. Biri çıkıp diyebilir mi İmam Bayıldı bizim? Diyemez.
Hayır, Osmanlı mutfağı muhteşem mutfaklardan. Fakat zaman o kadar hızlı akıyor, hayat o kadar, eee, çabuk, uuu, hareket etmeyi gerektiriyor ki o mutfağın şaşalı zamanla bağlantısını koparmadan hayata geçiremiyorsun. Evet.
Ucuz olsun diye simit dağıttıklarını düşün.
Mutfak problemi
Ucuz, ucuz olsun diye yapmışlar. Ucuza kaçmışlar. Para yok.
Bilemiyorum.
Para yok. Olanı da Amerika'da bıraktık geldik.
Programdan sonra İmam Bayıldı yap.
Bir, bir dinleneceğim hocam bugün. Yordu. Hayat beni yordu bu hafta.
<chuckles> Bir hayat beni yordu yordu. Bir bir hapishane şarkımızdı bizim orada. Çok o sırada.
Hayat beni yordu yordu duvara attı.
<unintelligible>